Günaydın. Günaydın efendim. İzzet bekle. Ben de geliyorum. Hayrola nereye geliyorsun? Ya bu ne işin var senin kaymakamlıkta? Dünya kadar işim var. Bak vallahi sen ama. Güldürme beni İzzet. Yani duyan duymayan da seni karısıyla çok ilgili bir adam zannedecek. Ya bu gerçekten de bir sürü resmi iş beni bekliyor. Ayrıca esrafla toplantı yapacağım. Bu sünnet düğünüyle ilgili. Bazılarına görevler vereceğim. E, i̇yi ya işte tam da benim orada olmam gereken zaman. Sen şimdi bir sürü şeyi söylemeyi unutursun. Hadi hadi. sürdüremedin şu adamı kasabadan. Kime? Sünnetçiyi ve karısını tabii. E i̇yi şikayet ettik işte daha ne yapayım hanımcığım? Bence bakanlığa şikayet etmelisin. Bak şu saat oldu hala görevinin başında değil. Hele şunun kinin kapısını bir kes. Bak neler oluyor Cevat. Allah aşkına şimdi keser miyim? Kesmeyeceğim tabii ki. Hadi. Yürü. Selamünaleyküm. Nereye? Sanki kocası değil de babası, Sümbül de tay gibi maşallah. Daha bayır hasta peşine koşacağına biraz da kendine baksak yar. Ulan ne dedik o insanlarsınız? Bir hanımefendinin peşinden böyle konuşulur mu? Süleyman, sırf bu yüzden sana tıraş olmaya gelmek istemiyor. Ne dedim Zekeriya Hadi canım sen de. Merhaba. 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 canım. Merhaba. Nasılsın? Misin? Sen de, nasılsın evet. Ay sen de çok güzelsin. Hayırdır Osman abi, nereye böyle? Kaymakamın oğluna sünnet hediyesi almaya. Siz ne alacaksınız? yok Yoksa aldınız mı kız? Bizi şikayet eden adama bir de hediye mi alacaksınız? İyi de e, sen kesmeyecek misin oğlum? Hele bir kessin. Vallahi o saat boşarım onu. <laughs> Büyük konuşma Sümbül Hanım. Böyle aslan gibi delikanlı boşanır mı hiç? <laughs> Şükran karısı kasım kasım kasılarak az çektirmedi bana. Şimdi sıra Sümbül'de. Bakalım el mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Karı koca Cumhuriyet Meydanı'nda benden özür bile dileseler bu iş olmaz artık. Vallahi senden korkulur Sümbül Hadi hoşça kalın. Hadi hoşça Görüşürüz kalın. Abi. <laughs> Hayret bir şeysin Sümbül yani. Niye bu şu kadın yanında böyle konuşuyorsun? E bilerek yaptım. Oh, canıma desin. Şifren çürsüzlüğü bunu duyunca çıldıracak şimdi. <laughs> evet gari. Biz her şeyi hallettik kaymakavul. Hacı Hilmi yemek işini, Hasan Aile İbrahim'e et işini üstlendiler düğüne bir gün kala efendim dört koç getirecekler. Ya muhtarlar sağ olun da dört koç çok olmaz mı? Anca yeter kaymakamım. Ben içki masa sandalye işini üstlendim. Hatta adadan şarap bile getiriyorum. Ya, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Yalnız masrafları yazıyorsunuz değil mi? Siz bu işe hiç karışmayacaksınız kaymakamım. Olmaz öyle şey. Ben kimseye boşluk almak istemem. <laughs> kaymakamım niye böyle düşünüyorsunuz? Bu sadece sizin değil ki, bütün kasabanın sünneti. Hacı İlmi doğru söylüyor kaymakamım. Hem üç beş kuruşluk iş, kirve az bile. Sağlık memuru nerede doktor? Köye bir hastasına gitti efendim. Bu ne rehaberlilik ya? Nasıl gönderirsiniz mesai saatinde? efendim hastanın durumu çok kötüymüş. Yani on gündür büyük abdestine çıkamıyormuş. Bu adamın kaçıncı vukuatı bu ya? Madem serbest çalışmak istiyor, basın istifayı defa olup gitsin. Öyle devletin olanaklarını kullanamaz. Kullandırtmam. Ne terbiyesiz adam bu ya? Peki sağlık ocağı sünnete hazırlıklı mı? E, tabi tabi efendim. Bütün olanaklarımızla hazırız efendim. Aletlerinizin bakımı, hijyeni falan tamam mı? Allah korusun mikrop kapar. Hayatı kararır çocuğum valla. Siz hiç merak etmeyin efendim. Çünkü doktor bey aşırı titiz ve mesleğine aşık biri. Peki görevinizin başına dönebilirsiniz. E, i̇yi günler efendim. İyi günler efendim. Cık, cık, cık. Terbiyesiz kadın. Hayrola ne oldu gene? Ay görmedin mi hemşireyi? Doktorun ağzının içine düşecekti. Salih Zeki beyin için çağırmıştık? E, sünnet alayı için. Ha, ha pardon. Salih Zeki Bey. Buyurun Kaymakam Bey. Ee, sünnet sabahı için sizden on on beş tane çocuk istiyorum. Bütün okul emrinizde Kaymakam Bey. Yalnız kıyafetleri çok temiz ve düzenli olmalı. İsabet buyurdunuz efendim. Hepsiyle tek tek ilgileneceğim. Güzel. Sen de görevinin başına gidebilirsin Salih Zeki. Efendim. Benim sizden bir ricam var. Buyurun. Efendim, sünnet gecesi oynatmak için bir piyes hazırlatmıştım çocuklara. Eğer müsaade ederseniz. Ee, çok teşekkür ederiz ama biraz abartılı olur sadece ki. Özür dilerim efendim. Emredersiniz. Bak, iyi olmadı mı gelmem yerim seni ay, ben. Yani. Ay delirdin mi İzzet? Evet delirdim ne de var? Bir, ay bir gören olacak bırak. Yerim seni.